Hepinize merhabalar. Ben Defne TOPCU kanalıma hoş geldiniz. Dum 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 dum. Bu sefer başka bir giriş yapmak istedim. Hep aynı giriş, hep aynı giriş. Başka giriş olsun bir kez de, değil mi anne?
Evet Defne, çok orijinal bir giriş yaptın. Gerçekten çok güzeldi. Şimdi bugün Defne ne yapıyor bize?
Mısır ayıklıyor.
Evet, mısır ayıtlayacak.
Mısırı kuruttun mu? Ambarda kuruttun mu? Öyle mi?
Evet.
<laughs>
<laughs> Defne, şimdi mısırlarımız kötü olmasın diye önceki gün almıştık. E, kabuklarını açtık biraz. Kabuklarını açınca e, şeylerimiz biraz sertleşti. Senin için de ayıtlaması e, kabukları.
Nelerimiz biraz şeyletti.
Kabuklarına hava girdiği için o yumuşaklığı çok kalmadı.
Aa, bunlarla ne yapacağız? Çay yapacağız.
Onlar, onlarla değil kız, püskülleriyle.
He, bunlar ile mi?
<laughs> İçinde evet. Şimdi sen mısırları örtünün üstüne dök Defne. Şimdi arkadaşlar annemize, babamıza, evdeki diğer insanlara yardım etmek çok önemli değil mi Defne?
E, bunları çöpe mi atacağız?
Şimdi onları hepsini yere koy.
Bunları dökeyim mi?
Evet evet dök. Şimdi ayıtladığım mısırları ona, püsküllerini de şu küçüğe koyacağız, tamam mı?
Ne?
Ee, ayıtladığım mısırları büyüğe,
Bu, bu ayıkladığım şu mısırları büyüğe.
evet mısır şeylerini, sarıları ona, e, püsküllerini de küçüğe koyacaksın. Hadi bakalım. Bakalım kaç dakikada? beş tane mısırımız var. Biz ailede dört kişiyiz. On, hayır on değil. Püsküllerini yapacağız. <laughs> Onlar kabuk.
He. E, bunları.
Onlar değil. Şimdi e, soymayı başın, başlayınca anlayacaksın. Hadi bakalım. Evet. Heh. Aferin kız. Senden beklemediğim bir şey, te, şey performans sergiliyorsun.
E, bunu nereye koyacağız?
Hı?
Bunu buraya mı?
Evet. Onun ucundaki püsküllerini ay ayıtla.
Bunları.
Evet, oradaki püskülleri de küçüğe. Ama güzel davran. Öyle parçalama. Tüm olması önemli.
Yapamıyorum ki ben öyle.
Dur ben sana göstereyim. Bir dakika arkadaşlar. Bir tanesini ben göstereyim Defne'ye. Sonra hemen geliyoruz. Evet. <laughs> Ama mısır çok güzel kokmuyor mu Defne?
Evet.
Şimdi püskülleri de çok yırtmamaya, kopartmamaya de, e, dikkat et. Püsküllerin de bütünlüğü bozulmasın, tamam mı? Hı.
Hmm.
Evet. Onlar saç gibi. Onları koy. Ben onları sonra uçlarındakileri şey hallederim Defne.
Tamam.
Mısır çayı da çok önemlidir çünkü.
Tamam efendim, tamam.
İlk <laughs> bir şey söyleyeceğim. İlk önce mısırı aç. Mısır açtıktan sonra püsküller zaten senin eline gelecek Defne.
Gelmiyor.
Hı?
Kopuyorlar.
Dur. Ay ses yaptım arkadaşlar. Özür dilerim. Şöyle Defne.
Ay anne bir daha bay bay bir sandalye otursam mı sandalye getirsem mi? Başımın etini yedim video başlamadan önce.
Evet, sandalyeye oturmuştum arkadaşlar ama Defne'nin biraz üstünde kalınca hizasına oturmak istedim. Evet, ha. O öyle aç Defneciğim.
Çiçek gibi.
Evet, çiçek gibi püsküllerini de önemseme.
Papatya.
Evet, çok güzel.
<laughs>
Hadi. <laughs> Sonra da oradaki püskülleri şey yapacaksın. Ha? Aferin kız.
Bunu bek benden beklemiyor muydun?
Hiç beklemiyordum gerçekten.
Bunu ne yapacağız buradaki şeyi?
O dursun.
Hep püskülüyor.
Tamam. Bak püsküllerini de o. Ha.
Bunlar mı?
Püsküllerini de kabımıza koy. Hmm. Şimdi arkadaşlar bu mısır çok tatlı olacak. İçinde Defne'nin şekerli şekerli parmakları var çünkü. Değil mi Defne? <laughs> Zaten biz e, mısırı çok seviyoruz değil mi Defne? Yazın kaynatıp yiyoruz. Şimdi paspas kapının önünde bekliyor bizi. Paspas burada olsaydı.
Arkadaşlar kılları gelmesin diye.
Evet.
Vallahi arkadaşlar biz bir mısır yiyorduk karanlıkta.
Evet, anlatmıştık.
Tamam, ışıklar şey olmuştu. Paspas bütün hepsini bize bırakmadı mısır. Resmen bize bırakmıyorlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi onu kapıya bıraktık çünkü sofra bezi serdik. E, mısırlarımızı yiyeceğimiz için hijyenik olsun. Şimdi o dayanamayacak. E, mısırların içinde dalacaktı çünkü, değil mi Defne?
Bir de kılları <laughs> gelecekti.
Evet, o yüzden güzel e, güzel yiyelim diye.
Buraya da mı koyuyoruz?
Evet, o püskül. Hı, tamam.
Böyle böyle.
Evet.
Arkadaşlar en sevmediğim şey kıl ellemektir ama bu kıl gibi olmadığı için elleyebiliyorum.
Evet, onlar püskül.
Arkadaşlar yemeğin içine bir buldum, beni bulamazsınız. Hemen banyoya.
Niye?
Anne geçen olmuştu ya. Sandviç yiyordum. Yemeğin içine saçım girmiş.
Hı.
Kusmuştum.
Ha, ondan bahsediyorsun. Ben de ne diyor diyorum.
Bir, iki. Ah.
Aferin kız. Hı.
Bunu benden beklemiyor muydun anne?
Şu bacağındaki püsküllerimizi de koy şu tabağımızın içine. Hı.
Aa, püskül püskül. Gıdıklandım ha. Anne, bu, bak bugün ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün annem beni uyutacak, tamam mı? Sonra Ay, bu odama sonra annem burada uyuyakalmış. Odama sivrisinek girmiş, tamam mı? Sonra annem yemiş, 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 yemiş. Annem son anda uyanmış. Her yerinde ısırmış, kaşıntıdan ölmüş. Sonra da gitmiş, aranın ışığını açmış. Ka- benim kapımı da açık açıkmış. Tamam mı?
Açık bıraktım.
Aha, sonra sinek gitmiş. Annem beni feda ettiğini söylüyor.
Ben kendimi senin için feda ettim. Evet. Kendin.
Kaç tane mısırımız var? bir, iki, üç, dört.
Şimdi üstündeki püskülleri bir, bir daha ayıtla. Bak birkaç tanesinin üstünde püskül kalmış Defneciğim. Hı, tamam. Şu üstlerindekileri al yeter Defneciğim.
Dur.
Yok yok o kadar incelemene gerek yok. Onlar kalsın zaten, suyuna lezzet veriyor. Sadece üzerindeki püskülleri al. Tamam. Şu, şunda biraz fazla kalmış herhalde.
Bunda mı?
Hı hı.
Bu biraz fazla. Sanki şey yapıyorum. İnce ince resim şey yapıyorum. Değil mi?
Evet. Şimdi püskül çaylarımız. Bunları sonra çay yapacağız arkadaşlar. Kurutacağız. Ee, mısır püskülü çayı çok yararlıdır değil mi Defne? Bir de şöyle mısırlarımız var.
Yesin geldi.
Bir de böyle bir Defne'miz var. Defne kendini alkışlayabilir bence değil mi arkadaşlar?
Videomuz o kadar kısa oldu ki.
<laughs> Ama ben e, senin böyle hemen bunları, e, kabukları parçalayabileceğini kesinlikle düşünemiyordum Defne. O yüzden çok çok başarılıydım bence.
Ama
Kendini tebrik edebilirsin.
o zaman yetmedi.
Hadi.
Daha da mısır yok mu?
Yok, şimdi onları pişireceğiz. Sonra yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar, o zaman ne diyoruz? Videomuza like atmayı, abone olmayı, tintine basmayı, istek videoları atmayı, e, kendine çok iyi bakmayı <laughs> unutmayın. Kanalımıza destek olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup kanalımızı büyütmemiz konusunda bize destek olursanız biz çok mutlu oluruz. Her gelen bir abone bizim için çok değerli değil mi Defne?
Evet arkadaşlar.
Her bir abone fazlalaşınca biz Defne ile ne yapıyoruz? Çok mutlu oluyoruz ve çok seviniyoruz. Her birinizin geldiğini hissediyoruz ve takip ediyoruz arkadaşlar. İnşallah Defne TOPCU kanalının çok büyük bir kitleye sahip olmasını istiyoruz.
Ama arkadaşlar ben ne yapacağım? Çok like gelirse de ben bu videoları bırakmayacağım. Daha çok da E, video çekeceğim. Çünkü neden sizi sevdiğim için.
Evet arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Sizi kocaman öpüyoruz.
Aa anne bir şey fark ettim. Mısır tişörtüm falan aynı renk.
Evet, hadi bay bay yapalım artık.
Tokam da.
Evet, saçındaki toka da aynı Defne'nin. Sizi çok çok öpüyor, çok çok kucaklıyoruz.
Evet arkadaşlar. Evet, sözünü de etmiştik zaten.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Mısırla kalın.
<laughs> Afiyetle kalın diyelim biz ona en iyisi de.
<laughs> Yok, mısırla kalın.
<laughs> Hem Mısır'da hem de afiyetle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.